Herkese merhabalar. Bugün duvarımızı görüyorsunuz. Çünkü bu duvarda bir bardağımızdan şeklimizi yansıtmaya çalışacağız. Ee, bunun için bir hazırlık yaptık önce. Bir o videoyu bir izleyin. Evet arkadaşlar, nasıl yapıldığını gördünüz. Neler yaptığımızı gördünüz. Şimdi bakalım bu çalışacak mı çalışmayacak mı ona bir bakacağız. Elimde bir fenerim var. Onu çok gösteremiyorum. Işığı oradan <laughs> sağladığımız için karanlık. Şimdi bunun önüne koyarak şeklimizi yansıtmaya çalışacağız. Ayşegül, nasıl oldu?
Çok güzel.
<laughs>
Ama pek belli olmuyor tabii.
E şimdi e, yansıması birazcık bulanık gibi oluyor ama e, şeklimiz burada. Nasıl göstereceğim onu? Ha, böyle. Şeklimiz burada. Bunu belli bir oranda duvarımıza yansıtmış olduk. Bir nevi projeksiyon oldu. Bu etkinliğimizi de burada tamamlamış olduk. De- değişik şekiller de yapabilirdik. Kuşlar, çiçekler, kalpler. Biz yüz ve çiçek yaptık bu sefer. Şöyle birazcık yaklaşınca daha mı güzel oluyor? Böyle biraz daha küçük. <laughs> Zevkli, eğlenceli oldu. Bugünlük etkinliğimiz bu kadar. Ayşegül, kameraya doğru bir elini uzat, el salla bakalım. <laughs> Sonraki videolarda görüşürüz.